Havalimanındayım. Açı tam istediğim gibi ortamda. <laughs> İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul. Uçağımın gelmesini bekliyorum. Daha vaktim var. Ojelerimi tazeleyeceğim. Çünkü vaktim var. Havalimanına erken geldim. Hala ojemi sürüyorum. Ve uçağım geliyor zamanı. Uçağa geçiyorum. Hazır mısınız? Hazır değiliz. <laughs> Bir saat sonra ineceğim. Size kombinimi göstereceğim, iner inmez. Kadıköy'e geçtim bu arada. Şükürler olsun. Hemen bir outfit check yapıyorum. Çok açım. Çok açım. Kadıköy'ü gezip esnaf lokantasına gidelim uzun zaman sonra. Hadi bakalım. Ah yarabbim. Kendimi turist gibi hissettim. <laughs> Hava da çok sıcak bu arada. Bir boğayı sevelim mi?
Şimdi sizin için bir tane dokunacağım.
Gelmişken.
Burada bir çarşı var ama bir çarşı yani. Burayı hatırlıyor musunuz?
Ses çıkarma. <laughs> Biz arka yüzü karı. Sezen Aksu.
I love you baby.
Yes. This is İstanbul.
This is my yağmur.
Biliyorsan yeter. Do you speak, do you speak English or the German?
Onlar da bizi çekiyor.
And German?
What? What?
Ben de kına yakıp hani kına.
Bye. <laughs> Terliklerimin tatlılığı şaka mı? Arkadaşlar neredeyim bakar mısınız? So cute, so feel. <laughs> Bir sürü otobüs var burada. Ben ilk defa İstanbul'da doğup büyümeme rağmen ilk defa Esenler Otogarı'na geliyorum. Çünkü babamı görmeye geldim İstanbul'a. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Ee, ama ben çok saçma ve aptalca bir şey yaptım. Biletimi son dakikaya bıraktım. Uçak bileti desen yok. Otobüs desen o da yoktu. Zor bela bir otobüs yalvar yakar buldum. Şu an onu bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Uzun zaman oldu otobüse binmedim. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Umarım aa, güzel geçer. Video atacağım.
Gün batımı ne kadar güzel. Bu arada canım erik istiyordu. Hemen bir satıcı vardı. Şu kadarcık eriğe ne kadar vermişimdir tahmin edin. Antalya'dayız, şükürler olsun. Gott sei Dank.
Evdeyim şimdi. Uyumuşum, o kadar yorgundum ki. Annemle şimdi kahve içiyoruz. Bayram kahvemizi. Sonra güzelce süslenip giyineceğiz. Dışarı çıkacağız annemle. Ondan sonra ablamlar gelecek. Plaja gideriz, denize. Bakalım bugün nasıl kapatacağız. Prost. Kızlar komünitesi, komünitesi ya. <laughs>
Abla öbürsü nerede?
İyi bayramlar. Çok yüzüm. Kesitleri koydum. Belki sonra korum, belki önce korum. Oh my god. Sizi seviyorum. Güzel bayram geçirin. Bu videom bu kadardı. Burada kapatıyorum. Tatil vlogu videosu gelecek. Suzi neden kaçıyorsun? Tamam, benim YouTube'umu biliyorsunuz. YouTuber girl. Bir şey söylemek ister misin bayram için?
Hepimizin bayramı kutlu olsun. Yeni yıla huzurlu, mutlu bir şekilde gidelim. Düşüncesi ve kalbi güzel olan, güzel duygular besleyen ve devamında bunu süre, sürdürebilen herkese ne mutlu.
Üstün ne kadar güzel. Bakın üstün telefonun kılıfı çok hoş. Bana bakar mısınız? Elinizden ıslanmış bir kız. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Küçük takipçi kitlem.
Ellerden sonra.